Merhaba, ben Mesut Çevik, donanımhaber nokta com olarak İ D F on üçteki turlarımız devam ediyor. TAI standındayız. TAİ'nin yeni geliştirmiş olduğu otonom uçabilen, uzaktan kumandalı diyelim aslında buna daha çok anlaşılacağı şekilde helikopterinin kontrol panelinin önünde bulunuyoruz. Helikopterin ismi R üç yüz olarak geçiyor. Bir kod ismi verilmiş buna. R üç yüzün en büyük özelliği deniz araçlarından, yani bir gemi üstünden de sabit bir platformdan da direkt olarak kalkıp görevini yerine getirebiliyor oluşu. Bu ne anlama geliyor? Yani çalışabilmek için bir uçak pistine ihtiyacı yok. İstediğiniz bir noktadan kaldırıyorsunuz, daha sonra bu noktaya geri konduruyorsunuz. Aynı zamanda sabit görüntü almanız gereken durumlarda ise R üç yüzü havada sabit tutarak görüntü almaya devam edebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi helikopterlerin zaten uçaklara göre en üstün olduğu yerlerden bir tanesi bir piste ihtiyaç olmaları, olmamaları, bir diğeri de havada sabit kalabilmeleri. Şimdi Ender kontrol panelinin önünde Kontrol panelinin önünde tek bir kişi görüyorsunuz. R üç yüzün yine bir önemli artılarından bir tanesi de tek bir kişi tarafından kontrol edilebiliyor oluşu. Bundan önce sizlere gösterdiğimiz otonom uçakların hepsinde üç kişilik bir komuta ekibi vardı. Bir tane görev komutanı görüyordunuz, bir tane kamerayla ilgilenen bir operatör mevcuttu, bir diğeri de uçağı uçuruyordu. Burada tek panelden bir kişi hem helikopteri uçurabiliyor hem de görüntü panelini kontrol ederek H D çözünürlükteki görüntüleri kayıt altına alabiliyor. Ender, şimdi kontrol panelinden bize eğer biraz bahsedersen ve kamerayla ilgili fonksiyonları anlatırsan sevinirim.
Evet Mesut, senin de gördüğün üzere iki tane ekranımız mevcut. Önümüzde de bir adet klavye ve joystick var. Alt taraftaki ekrana baktığımızda helikopterin şu anda nasıl uçtuğunu, hangi yöne gittiğini, harita üzerindeki konumu gibi çeşitli teknik bilgileri görüyoruz. Üst ekranda ise asıl e, cezbedici ve can alıcı kısım, yani üzerindeki kamera sensörünün çektiği görüntüleri görmekteyiz. Aşağı baktığımızda şu anda helikopterimiz otomatik pilotta uçuyor. Maviyle işaretlenmiş bir rotamız var. E, başlangıç noktasına helikopterimiz kalktı. Şu anda rota üzerinde ilk noktaya gidiyor. Ondan sonra yönünü değiştirip ikinci noktaya doğru uçacak. Sonra üç dört derken helikopterimiz uçuşunu tamamlayıp başlangıçtaki noktasına geri dönecek.
Tabii bunun altını çizelim. Helikopter burada tamamen otonom bir uçuş gerçekleştiriyor. Herhangi bir şekilde komuta etmeseniz dahi joystickle bu rota üstünde hava şartlarından bağımsız olarak uçmaya devam edecek. Bu da önemli artılarından bir tanesi. Helikopter yer istasyonu ile iki yüz kilometre uzaklıktan haberleşebiliyor. dört saat boyunca havada kalabiliyor. Aynı zamanda on bin feet yüksekliğe kadar da tırmanabiliyor. Bu da teknik detayları sizlere aktarmak istedik. Ender, şimdi bize biraz kamerayı kontrol ederek şov yaparsan seviniriz. Çünkü helikopterin H D kamerası gerçekten çok yüksek çözünürlükte görüntülerin elde edilmesini sağlıyor.
Evet, senin de dediğin üzere helikopterin H D bir kamerası var. Şurada zaten panelde de gördüğümüz üzere video sekmesi altta S D ve H D olmak üzere ayrılmış. Standart uçuşta S D ve H D'nin arasında açıkçası çok bir fark yok, görünmüyor ama fark ne zaman ortaya çıkıyor? Yakınlaştırma yaptığımızda daha detaylı görüntü almak istediğimizde H D'yi seçerek daha yüksek kaliteli görüntüler alabiliyoruz. Biz tekrar H D kamerasına geri dönelim. Kamera modu da burada gündüz kamerası ve infrared, yani gece çekim yapmayı olanak sağlayan iki türlü kamera modumuz var. Şu anda helikopterimiz düz, düz uçuyor. Şu anda e, helikopterin açısına baktığımızda hem yatayda hem de dikeyde düz bir rotada gittiğini görmekteyiz.
E, zaten kameranın da çektiği üzere şu anda şu an e, Deniz Marmara Denizi tarafını çekiyoruz. Hemen şey yapalım, e, görüntüyü biraz aşağı doğru eğelim. Şu anda Yeşilköy Atatürk Havalimanı üzerinde uçmaktayız Mesut. E, rotadan zaten aşağıdaki ekranda da görmek görüyoruz aynı şeyleri. Joystick yardımıyla görüntüleri sağa sola kamera sensörünü helikopterdekine kaydedebilmek mümkün.
Mesela şu an çok uzaktan görüyoruz. Detaylar çok belirgin değil. Uçağı bir...
Şu anda aprondayız. Uçakların işte e, yanaşanların, pistten çıkanların, kalkmak üzere olan uçakları görmekteyiz. Biraz daha yakınlaştıralım. Şu anda bir miktar daha yakınlaştırdık. Ufak ufak yakınlaştırarak senin de gördüğün üzere e, görüntüleri yaklaştırmak mümkün. Kontrolü gerçekten zor. Hani e, tepkileri veriyorsunuz. Bu bir simülasyon olduğu için zaten e, ve yer istasyonuyla uçan cihaz arasında bir gecikme olduğu için onları da simüle ediyor ve o yüzden kontrole bir alışmak bir miktar.
Mesela Ender, senden rica etsem hareketli bir cismi takip etmeyi dener misin? Şurada bir otobüsün kalktığını gördüm ben.
Tabii şurada bir otobüs var. Evet, uçağa doğru gidiyor. Hemen yakınlaşalım. Bunu işaretledikten sonra track'e şu an basamadık. Tekrar e, tam olarak hedefe ve evet yeşil olarak track ettik.
Evet, biraz ileri sarmak gerekli Ender herhalde.
Şu anda bak fark ettiysen e, görüntüyü dışarı zoom out yaptığımda da hala takip etmeye devam ediyor ve yeşil olarak işaret.
<laughs> Kaptırana kadar. Bu arada şurada belirtelim, biz burada <laughs> panelde öğrendiğimiz kadarıyla cihazı kullanıyoruz. Büyük ihtimalle bunun daha kolay bir yolu vardır Ender.
Büyük ihtimal daha pratik, daha hassas bir şekilde kamerayı hareket ettirip e, hedefleri seçme imkanımız olabilir.
<laughs> Evet, oturduğumuz yerden şu anda otonom nasıl kullanılır onu öğreniyoruz.
Evet, mesela istersen kamerayı infrared'e geçirelim şu anda.
Evet.
İnfrared'e geçirdiğimizde yine takip işlemi devam etmekte ve
Ve ısı duyarlı bir kameraya geçtiğimiz için de sıcaklık yayan cisimleri çok daha net bir şekilde görebiliyoruz.
daha farklı görebiliyoruz. İnfrared kamerayı zaten günümüzde de artık güvenlik kameraları olsun birçok noktada görebilmek mümkün. O yüzden görüntüler sizlere de tanıdık gelecekler.
Evet, şimdi uzaklaşıyorsun, yine full detaya girdiğinde herhalde joystick yardımıyla otobüsü görebilmemiz mümkün.
Evet.
Çünkü kamera sonuç olarak hep sabit noktada kalıyor. Bu da önemli özelliklerinden bir tanesi gerçekten.
Şu anda bu arada belirtelim, helikopterin uçmaya da devam ediyor aslında ufak ufak rotasında. O yüzden havada sabit durmadığı için yine böyle hedef almak, şey yapmak çok da kolay değil. Yani ciddi anlamda bu işin eğitimine sahip olmak, bu panele, alet, edevata hakim olmak önemli.
Evet, R üç yüz yeni geliştirilen bir cihaz. Aslında bu tip şeyleri görmek gurur verici gerçekten, ülkemizde yapılabildiğini görmek. Daha öncesinde biliyorsunuz sizlere geçtiğimiz sene Amerika Birleşik Devletleri tarafından geliştirilen bir otonom helikopterin haberlerini yapmıştık. Bu helikopter tabii Hellfire füzeleri taşıyabiliyordu. Sağa sola ateş ediyordu. Biraz düşmanca bir helikopterdi fakat TAİ tarafından geliştirilen helikopter polis güçlerinin, kolluk güçlerinin daha çok gözetleme yapabilmeleri, bazı toplumsal olayları önceden hani denetleme altına alabilmeleri için geliştirilmiş bir cihaz. Askeri amaçlarla da kullanılabilir elbet. Askeri gemilerden kalkıp çevrede ne var ne yok gözetleme amaçlı kullanılabilir. Fakat eğer siz askeri amaçlı çok daha ileri seviyede gözetleme istiyorsanız zaten bildiğiniz gibi TAİ tarafından geliştirilen Anka bu görev için tamamen baştan sona geliştirilmiş durumda. Anka ile bir sınırı denetlemek veya gerçekten de çok büyük bir birliğin etrafında neler olup bittiğini görmek çok daha kolay olacaktır. R üç yüz sivil savunma amaçlı kullanıma odaklanmış fakat askeri amaçlar için de kullanılabilecek donanımlara sahip olan özel bir cihaz olmuş.
TAİ'nin standından sizlere aktarabileceklerimiz bu kadardı. Videolarımıza devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.